Simit fiyatı pahalandı çünkü <laughs> şey de pahalandı yani. Ham maddeler de pahalandı. Una, şekere, yağa. Yani süt ürünlerine bir ay içinde 3 defa zam geldi. Bu ay içerisinde. Mecbur biz de hani bizim işimiz biliyorsunuz yağla, unla, süt.
Tabii tabii.
Bir de buradaki bütün elemanlar asgari ücretle çalışıyor. Bir de yani biz de isteriz ki tabii ki daha uygun fiyata verelim.
Esnafın burada
İnsanlar buradan gülerek çıksın.
tabii tabii tabii.
Yani biz daha çok üzülüyoruz. Ya asıl bu zamlar esnafı vurdu aslında yani öyle söyleyeyim.
Biliyoruz ama anlatamıyoruz. Tabii tabii aynen öyle.
Sadece biz kendi açımızdan düşünmüyoruz.
Evet, evet, evet.
Herkes açısından düşünüyoruz.
Geçen sene 84 lira olan tatlı bugün 220, 230, 240 yani 300'e kadar fiyatlar arttırdı yani. Ama 150 liraya aldığımız şeker bugün 1200 liradır. Fıstık 150 lirayken bugün fıstık 700 lira olmuş yani. Vatandaş herkes şikayetçidir yani. Şikayetçi olmayan var mı yani vatandaştan? Yani şikayetçi olmayan yok yani. 4 lira aldığımız on bugün 1400 liradır. Yani sadece o değil, mazotu değil.
Durumda yani evet.
Hangisini diyelim ki hepsi artmış %100, %300, %500, %1000 de.
Tabii. Evet. Allah milletimizin özellikle de esnafın yardımcısı olsun abi.
Amin, amin. Zaten en büyük şey sektör olarak bize vurdu yani.
Evet, evet. Doğru tabii.
Yani bütün mesela fıstığı desem, onu desem, yağı desem, işçisini desem, her şey neyi desem her şey %200, 300 arttı yani.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Geçen sene mesela asgari ücret 2800 lirayken bugün 8000 lira.
Evet. 8,5.
Evet.
Göremiyoruz.
Sizin için kötü.
<laughs> Göremiyoruz, geleceğimiz yok. Yani iş imkanı yok, atanamıyoruz.
Hı.
Şimdi ben sağlık meslekte okuyorum.
Evet.
Şu an lise son sınıftayım. Üniversiteden sonra atanabilir miyim bilmiyorum. O korku var.
Var.
Bizim restoran vardı. Sosyal bilimler öğretmeni 6 senedir atanamamış, aşçı olmuş. Bizim orada çalışıyor.
Evet.
Yani çok öyle. Mesela ben de gitmeyi düşünmüyorum artık bölüme. Çalışıyorum şu anda.
Yani optik sektöründeyiz. Bizim şeyimiz ve defa yani kronik problemimiz optikçiler olarak en önemli sıkıntımız da devletin SGK ödeneği. 50 lira gibi komik bir rakam.
Hala düşük mü öyle?
50 lira, 50 lira da değil.
Çerçeve cama mı?
Hayır, çerçeve artı cam. Ve 3 yılda bir verdiği ücret 50 lira sadece.
50 lira mı?
3 yılda bir veriyor bunu da. O da 50 lirayı biz diyoruz yani.
Şurada bir tavuk döner parası ya.
50 lira bile değil. 43 lira, 48 lira emeklilik durumuna, işte sigortalılık durumuna göre de değişiyor.
Yani evet.
Bu yaklaşık 20 yıldır bu fiyat.
Değil mi? Hani çocuklara satılan.
Biz cam alamıyoruz. Bir tane camı biz 50 liraya alamıyoruz.
Evet.
Böyle komik bir rakam yani. Yani yazık günah. İnsanlar bir de biz yalancı durumuna da düşüyoruz yeri geliyor. Öyle bir şey kapıdan içeri geliyor, diyor ki bana devletin verdiği gözlükten istiyorum ben. Öyle bir şey yok. Abi diyoruz yani 50 lira veriyor. Yok diyor yani bazen yeri geliyor çıktıyı gösteriyoruz yani.
Peki o parayı zamanında alabiliyor musunuz?
Reçeteyi giriyoruz, çıkartıyoruz. 3 ay sonra. Bağkur borcum varsa Bağkur borcuna
Bir de o
Ondan kesiyor onu.
kesiliyor.
Hemen
Bağkur borcuna
oraya varsa verildi.
hemen el koyuyor.
kesiliyor. Tabii tabii tabii. Böyle bir şey.
Vallahi
Yani bizim kronik sıkıntılarımızdan biri bu aslında. O piyasanın şeyini hiç söylemiyorum bile yani.
vatandaşımız sağ olsun. Evet.
Önceden şuraya güne en az 10-15 tane müşteri girerdi. Bunun 3'ü 5'i alışveriş yaptığı zaman bizi kurtarıyordu.
Siz aynı şartları
Ben sabahtan beri oturuyorum. Oturmuş dizi izliyorum ya.
Evet.
Bilgisayarda dizi izliyorum. İki tane müşteri geldi sabahtan beri. Ne yapacağımızı şaşırdık. Işığı kapatsam, tasarruf etsem desem müşteri karanlık diye girmeyecek içeriye.
Evet. Doğru, doğru.
Sonuçta şuraya girdiği zaman da bir rahatlık, bir konfor bulacak ki ben onunla camı anlatayım, çerçeveyi anlatayım, ürünü tanıtayım. Bir satış yaptığımızdan bir zevk alalım yani.
Evet.
Mecbur katlanıyoruz bakalım.
Maalesef evet.
Kiralar yüksek. AK Parti binası karşımda bak yani siz CHP'den ikinci gelen ikincisiniz. AK Parti'den tüm pandemi boyunca bile biz burada kan ağladık. Bütün esnaflar kepenk kapattığı dönemlerde bak karşımda duruyorlar. Bir defa olsun niye ihtiyacınız var diye gelmediler yani.
sormadılar değil mi?